Sezgicilik. Sezgicilik e, açık ve kapalı olmak üzere ikiye ayrılır. Kapalı ahlak zekaya dayalı olup insanın içinde bulunduğu toplumun bir parça uzvu olmasına açarken açık ahlak ise insanın özgür kılan sezgiye dayalı bir ahlaktır. Erdemcilik. Erdem etkinde diyebileceğimiz bu grupta ise Sokrates, Platon, Aristoteles, Farabi gibi filozoflar yer alır, almaktadır. Hatırlayacağımız gibi ahlaki bilgi sorunu olarak gören Sokrates, erdem veya ahlak bilgiyle doğru orantılı gelişirken kimsenin bilerek kötülük yapmayacağını savunur. Platon'da ise insan iyi idaresinde ne kadar uygun bir yaşam sürerse o kadar mutlu ve ahlaki bir yaşam süreceğinin görüşünde yer alır. Platon'un iddialarının zirvesinde zirvede iyi iddiası varken ömrünün son direnmenin sayısı iddiası veren yer sahibi olmuştur. Meşabi geleneğinden gelen filozof Farabi ise insan kendi evrenin tanrı tanrısı erdemi mutlu olur. Aristoteles insanın yaşam gayesi mutlu olmaktır. Erdem üzerine kurması gerekir. Kısacası mutluluk ruhun erdemin uygundur, etkinliğindedir. Ee, altın orta ilkesinin üzerinde durmaktadır. Ödev etiği, kanıt. Kanıt içinde düşüncenin kompozisyonu e, denilmektedir. Çok yönlü.